Selam arkadaşlar. Ee, yine güzel bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Ee, bu soruda da e, tabii ki ayrıntılar gizli. Ee, bu ayrıntıyı gördüğümüz takdirde sorunun son derece kolay olduğunu göreceğiz. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Ee, size vermiş olduğum bu ifadenin, e, yani bu oranın pozitif değeri nedir diye sormuşum arkadaşlar. Şimdi öğrenci böyle bir durumda hemen ifadenin eşleniğiyle çarpıp sonuca oradan ulaşmaya çalışır. Fakat oradan ulaşmak yanlış olmaz ama gene dönüp benim yapmam gereken ya da sizlerin yapması gereken noktaya gelmeniz gerekir. Yapacağım işlem şu arkadaşlar. Bu kardeşimizi herhangi bir sayıya eşitlemek. Bu sayı M olur, K olur. Ben M gibi bir sayıya eşitledim bu oranı. Şimdi böyle bir durumda da M'nin karesi ne olur arkadaşlar? Birlikte bir görelim. Yukarıdaki ifade iki artı kök içerisinde dört eksi x olur. Aşağıdaki ifadeye bakalım şimdi. Birincinin karesi iki artı kök x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın şimdi içerideki ifadeye bir dikkat edelim arkadaşlar. iki artı kök x ile iki eksi kök x'in çarpımı. Bu iki kardeşimizin çarpımı. Tabii ki bu çarpımı kafadan da yapabilirsiniz. Artı ikincinin karesi yani iki eksi kök x olur. Bu kardeşimiz bir kalem daha ilerlesin arkadaşlar. Ne oldu? iki artı kök içerisinde dört eksi x yukarısı. Peki aşağısı nedir? Sevgili kök x'ler gider. iki. iki daha dört eder. Artı iki tane kök içerisinde bakalım ne oldu? iki artı kök x, iki eksi kök x birbirlerinin eşleniği. Çarptığım takdirde ne oldu? dört eksi x oldu. Şimdi yukarı ile aşağıya bir dikkat edelim arkadaşlar. Ne kadar benziyorlar. Eğer ben aşağıdaki kardeşimi bu sefer kalkar da e, iki parantezini alacak olursam iki artı kök içerisinde dört eksi x yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki ifadenin belli bir kesitinin aynı çarpan olduğunu görürüm ve sadeleştiririm. Bu durumda ne olur? M kare kardeşim sadece bir bölü iki kalır. Ben kimi arıyordum? M'yi arıyordum. M'nin hangi değerini arıyordum? Pozitif değerini arıyordum. Bu durumda arkadaşlar M kardeşim ne olacaktır? bir bölü kök iki olacaktır. Aradığımız cevap da Denizli olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifli kalıyorsunuz. Takipte kalıyorsunuz arkadaşlar. Nice ayrıntılarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.